Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir dolandırıcı buldu beni. Beni bir dolandırıcı buldum. Bana taş alacağımı söylüyor. Bakalım ne olacak. Şöyle evet dedi. Gmail'imi mi vereyim? Gmail'imi vereyim. Gmail'imi mi vereyim? Biraz saf yatağına yatıyor. Saf ayağına yatıyorum arkadaşlar. Patates. Bir dakika. Ah, ay. Ne yapalım? Çanta. Bir dakika. Çanta. 2 1 2 3 @gmail.com. Attım arkadaşlar. Bu kesinlikle gerçek değil. Attım. Yani hesaba bağlı değil arkadaşlar, yani atıyorum hep. Bu şeyin üstüne Evet. Bekliyoruz. Hadi yaz, gözünü seveyim yaz. Hadi. Arkadaşlar ben sohbetimizi bir anlatayım. Bana davet attı arkadaşlar. Merhaba dedim. Merhaba. Kaç yaşındasın? Dedim. 7 dedi. Ben 10 dedim. Büyücü Barley var mı dedi. Evet dedim. Ay, yaşımı biraz daha küçük gösterdim. Büyücü Barley var mı dedi. Evet dedim. Şifresini biliyor mu dedim. Evet dedim. Söyle dedi. Neden dedim. Annemin telefonundan oynayacağım da söyle dedi. Hayır, bana nedenini söyle dedim. Büyücü Barley'in şifresini söyle demek için geldim. Ne olur söyle dedi. Taş mı alacaksın hesabıma dedim. Evet dedi. Gmail'imi vereyim. Ver. Çanta123@gmail.com. Annemin telefonundan yaptım. İkinci yapamadım. Tamam. Gmail'ini ne gir. Tam Gmail'imi gir. Bu ay, çanta 1 ay 123 Gmail'i doğru değil arkadaşlar. Yani daha söylemek istiyorum ki söyleyecek şeyler olur. Gerçek olsa sansürlerdim zaten. Tam Gmail'imi gir dedim. Evet tamam dedi.
Gözlerim. Ne zaman yazacaksın? Ne zaman yazacaksın bu şeye? Ben pam seçeyim. Ben tabletteyim. Ben tabletteyim yazdı şimdi de. Bir kulübe katıldım arkadaşlar. Hemen hesabımı çalmaya çalıştılar yani. O kadar bir şey. Ay yazdı, ne yazdı? Önemli var, ona girsem. Fark etmez. Fark etmez. Fark etmez çocuğum. Fark etmez. Bir gözlerim. Ayrıldı şimdi arkadaşlar. Herhalde annesinin şeyinden şey yapacak arkadaşlar. Gelince ben videoyu başlatırım arkadaşlar. Ha geldi zaten. Yazıyor. Bu da şeyin üstüne gelen olsun. Mesela bu güzelmiş. Tamam. Gmail'i girdin mi? Gmail'i girdin mi dedim. Eğer daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz. Gözlerime dönecekler. Kodu. Anam ne oldu lan? Ne oldu lan? Dur, Brawl Stars'a tekrar gir. Arada oluyor ya. Canlı yayında da oluyor bunlar ya. Çok sorun oluyor. Kodu. Tabii klavye gelirse. Vereyim mi? Kodu vereyim mi? İnden önce nereye dönecekler? Kafadan salma arkadaşlar. Şöyle. Hadi lan. Şöyle kafadan sallayak. Elinden önce hayat dönecekler. Her yer karanlık ama korkma Her yer karanlık ama korkma. Evet, bekliyoruz. Kodu giriyor herhalde şu anda arkadaşlar. İnden önce, inden önce, inden inden, inden inden, inden inden, inden inden, inden inden, inden inden, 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 inden. Arkadaşlar bekliyorum. Yazınca ben videoyu başlatacağım. Video uzun sürmesin. Hadi görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, kodu girdim mi dedim. Yazmaya başladıydı. Şifre lazım mı yazacağım? Şifre lazım mı? Şifre lazım mı? Geri dönecekler. Her yer karanlık. Evet, Montaj Stars yayında. Yazıyor musun kardeş? Dur bir dakika, orada mısın yazacağım. Orada mısın sen? Arkadaşlar yazmaya başlayınca ben kaydı başlatırım. Bay bay. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Arada yazdı, çizdi, öldü, bitti. Şey yazdı. Kod yanlış dedi. O zaman şifreyi vereyim dedim. O da ver dedi. Attım yine. Şapka 12'ye dedim. O da yine de girdi. Sonra mal dedim falan dedim. Bak hala davet ediyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.